gelmeyin yanıma, gelmeyin. Otağını yalayıp, daha yalıyorum her gün. Kalmıyorlar da yanıma, gelmeyin yanıma, gelmeyin. Gelmeyin. Kimse gelmesin. Altı senedir kapatıyorum, altı senedir. Altı senedir yırtık spor ayakkabısını yalıyorum. Altı senedir PKK'ya PKK'nın arası O yedi devap yanıyor. Ah! Bu kapmadan yanıma gelmeyin. O devlek parşeliğe verdiğim o iki keseri kolumu kırın. Kırık mı? Sıva et, Ben altı senedir pencere bekliyorum. altı senedir. Altı s. Üç oğlanınız arkamda öldürürüm gene ben. Benim götüsü hatır çatmışlar. Ah ben şunu, şunu ben şunu, şunu nasıl büyüttüm biliyor musun? Tencereye bakardı, yemek yetmez sana ben aç değilim derdi. Bir yumurtayı gözden öldüm Ben devlet bahçeliğinin Tayyip Erdoğan'a vermedim ben bu kuzuyu. Sen tayyelerde bir tek ödemenin resmini şiirle canlıyor. Koşun gidin benim oğlum, koşun. benim oğlum. Benim yanıma utanmıyor mı bu He?